Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomda sizlerleyiz. Şimdi Çakaloz Camii'deyiz. 19. yüzyılda yapılmış olup Osmanlı Camisi'dir. Ara sıra yangın olup tamir edilmiştir. Dikdörtgen avlunun güney doğu köşesindedir. Evet, şimdi bir tane tarihi Uşak evine geldik. Tarihi Uşak evleri tahtalı yapı ve cumbalı olur. Burası da tahtalı yapı ve cumbalı bir ev. Arkadaşlar, şimdi tarihi Tahtakılıç evine geldik. Şu anda İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak kullanılıyordur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.